Zeyne adıyla anılan Şeyh Ali Semerkandi Türbesi, Selçuklu Beylikler döneminin önemli eserlerinden. Geniş bir bahçe içerisinde inşa edilen yapıya, zaman içerisinde mezar odaları eklenmiştir. Günümüzde bir külliye olması gereken yapı gruplarından sadece türbe ayakta kalabilmiştir. Efsaneye göre Semerkandi dua ederek elindeki sopayı kayaların ortasına vurur ve su fışkırır. O zamanlardan beri Semerkandi'nin bereketinin bu topraklarda sürdüğüne inanılmaktadır.